Sevgili arkadaşlarım, değerli kardeşlerim. Ben Şehit İlimdar Atasoy Anadolu İmam Hatip Lisesi okul birincisi Hatice Arslan. Okulum Dilovası'nın en ferah, en nezih noktasındadır. Burada olmak, huzurla dolmak, mutluluğa koşmaktır. Ben her gün okuluma büyük bir güvenle buradan girdim. Okulumun bahçesinde oynadım. Çeşmesinden su içtim. Kamelyasında dinlenip sahasında arkadaşlarımla voleybol, basketbol oynadım. Futbol oynayanları izledim. Ve bunu büyük bir zevkle yaptım. Yine bu sahada öğretmenlerimle sohbet ettim. Onların değerli bilgilerinden esinlendim. Yolumu aydınlattım. Okulumun bu koridorlarında dört yılım büyük bir mutlulukla geçti. Yağmur yağdı, kapalı spor salonuna indik. Ferahlama vakti geldi, şadırvanda kutlu duruşa hazırlandık. Bize özel mabedimizde ruhumuzu tazeledik. Sohbet odasında samimi sohbetlerimizi yaptık. Din bilim beraber yürümeli dedik, fizik, kimya, biyoloji laboratuvarlarında deneylere katıldık. Kur'an'la özel tilavet odamızda buluştuk. Ruhumuzu beslemek için kütüphanemize ve ikra köşemize uğradık. Buralarda kendimi buldum. Satranç için satranç köşesine, langırt için langırt mekanına uğradım. Tenis için tenis masasının başında buldum kendimi bazen. Ruhumun bam teline dokunmak için müzik odasına uğradım. Kantinde arkadaşlarımla keyifli sohbetler yaptım. O günleri çok özleyeceğim. Öğretmenler odasına uğradım kısa bir sohbet için ve güzel karşılandım. Biz bir aileyiz. Aramızdaki ünsiyet ve uyum hayallerin ötesindedir. Dört yıl bu dersliklerde ders gördüm ben. Şu resimde gördüğünüz öğretmenlerimden ve onların derin bilgilerinden istifade ettim. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Tiyatrolara, konferanslara, gezilere katıldım. Yarışmalarda kendimi buldum. Konferans salonunda tüm okul arkadaşlarımla bir etkinliği aynı anda izleme fırsatı yakaladım. Ruhumu kanatlandırmak istedim. Okulumun penceresinden deniz manzarasını izledim. Robotik kodlama atölyesinde kodlama öğrendim. üç D yazıcıyla tanıştım. Kısacası ben okulumda aradığım her şeyi buldum. Okul birincisi olarak mezun oldum ve şimdi üniversite hayalleri kuruyorum. Şimdi sıra sizde değerli kardeşlerim, saygıdeğer arkadaşlarım. Sizleri okulumuzda görmekten büyük bir mutluluk duyacağız.